Merhaba arkadaşlar. Evet, hafta sonu pazar günü ve genel haberlerimiz ile devam ediyoruz. Borsa İstanbul'da arkadaşlar %87 yükseliş beklenen bir hissenin haberini yapmak istedik sizlere. Şunu belirtmek istiyorum. Kesinlikle bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Basında, yayında, internet sitelerinde olan haberler sizlere duyurmaya çalışıyoruz. Lütfen buna dikkat ediniz. Yatırım tavsiyesi olarak kale almayınız. Evet, kanalımıza da abone olmanızı bekliyoruz. Bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Bir genel bilgilendirmeye geçelim. Borsa İstanbul'un mesela düşüş yaşadığı bir dönemler yaşıyorduk geçen hafta. Özellikle son iki gün pozitife dönsek de buna rağmen arkadaşlar geçen hafta Borsa İstanbul'da yatırımcı sayısı 3.999.226 kişi seviyesine yükselmiş. Yani bu hafta diyelim, geçen hafta borsaya 106.300 yeni yatırımcı gelmiş arkadaşlar. Yani yatırımcı sayısında bir herhangi bir azalmaya gitme kesinlikle söz konusu değil. Gördüğünüz gibi 4 milyon yatırımcıya ulaşmış gözüküyor Borsa İstanbul. Evet, bu hatırlatma ve bilgilendirmeden sonra hisse fiyatına 87 yükseliş beklenen, tavsiyesi al olan, kapanış fiyatı 21.88 olan Garanti BBVA'nın haberine geçelim. Kapanış fiyatı 21.88 arkadaşlar. Getiri potansiyeli %87.31. Hedef hisse fiyat 40.80 diyor. Garanti BBVA'nın 4. çeyrek 2022'deki net dönem karı 19.9 milyar TL ile beklentilerin üzerinde gerçekleşti. Garantinin 2022 yılının son çeyreğindeki net dönem karı bir önceki çeyreğe göre %13.7 oranında artarak 19.92 milyar liraya yükselmiş ve hem bizim beklentimiz olan 1952 milyar TL hem de piyasa beklentisi olan 19.060 milyar TL'nin biraz üzerinde gerçekleşmiştir. Son çeyrek karı sonrasında Garantinin 2022 yılı dönemi net dönem karı 58,5 milyon TL'ye ulaşmıştır. TÜFE endeksi tahvillerden elde edilen gelirin çeyreksel bazda %38 oranında artarak 15.3 milyon TL'ye çıkması. Sonrasında net faiz gelirleri %12.2 oranında yükselmiş ve 28.8 milyar TL olmuştur. Ekonomik aktivitedeki canlılığın korunması ile birlikte net ücret ve komisyon gelirleri de %22.7 oranında artmış ve 5.6 milyar TL'ye çıkmıştır. Bununla birlikte swap maliyetlerinin düşmesi 2.5 milyar TL'den 1.5 milyar TL'ye ile birlikte ticari kar %5,5 oranında artmış ve 1,7 milyar TL olmuştur. İştirak gelirleri 1,5 milyar TL gerçekleşerek karı desteklemeye devam ederken karşılıklar hafif artmış ve 6,5 milyar TL olmuştur. Öte yandan operasyonel giderler bu çeyrekte 7,7 milyar TL ile %24 oranında yükselmiştir. Bankanın net faiz marjı enflasyon endeksi tahvillerinin katkısıyla 42 baz puan artarak %10,86'ya çıkmıştır. Ortalama öz kaynak karlılığı ise 150 baz puan düşerek %56,1 olarak gerçekleşmiştir. Ancak 2022 yılındaki öz sermaye karlılığı %50,3 olmuş ve banka tarafından revize edilmiş beklentilerin %45 bu üzerinde gerçekleşmiştir. Öte yandan bankanın sermaye yeterlilik oranı çeyreksel bazda yaklaşık 60 baz puanlık artışla %18,9'a yükselmiştir. 2021 yıl sonunda bu oran %15,8 idi. Yıllık artışta net karın önemli katkısı olmuştur. Evet, bu özellikle Garanti'nin sermaye yeterlilik oranı çeyreksel bazda baktığınız zaman BDDK'nın yani Bankacılık Düzenleme Kurulu'nun minimum koyduğu rakamdan çok yüksek arkadaşlar. Bunu yapan yani bu bildiri Ziraat Yatırımı, bunu da belirtelim. Garanti BBVA'nın hedef hisse fiyatını özellikle risksiz faiz oranını %21'den %17,5'a düşürmemizle birlikte tahminlerimizde yaptığımız revizyonlar ve piyasa çarpanındaki güncellemeye bağlı olarak 35 lira 20 TL'den Türk lirasından 40,80 Türk lirasına yükseltiyoruz. Garanti BBVA hisseleri güncellenmiş hedef hisse fiyatına göre %46,4 oranında iskontolu işlem görmektedir. Bu nedenle Garanti BBVA için daha önceki al önerimizi koruyoruz. Rapor kaynağı Ziraat Yatırım. Evet dostlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize bol bol kazançlar.